Hayat aynı. İnsanlar aynı. Hayata bakış farklı.
Baştan çıkarmaya var mısın? Signal Experience V şeklinde kıllara sahip ilk diş fırçası. Dişleri derinlemesine temizler. Çünkü baştan çıkarma gülümsemeyle başlar. Signal Experience. Var mısın?
Andy kadınlar konusunda
You're a virgin!
çok da şanslı sayılmazdı.
Tell me what I should do. Gotta highlight your attributes.
kırk yıllık Bekar, on dört Ekim'de sinemalarda.
Geleceğinizi düşündükçe işin içinden çıkamıyor musunuz? İşte Anadolu Hayat Emeklilik'ten Yarınlarım Emeklilik Planı. Gelin H S B C şubelerine, yarınlarınızı birlikte planlayalım. H S B C, dünyanın yerel bankası.
Bir puf, yedi puf, otuz dokuz,
Glade On and On içindeki mikroçip sayesinde sizin belirleyeceğiniz aralıklarla puflar. En son puf bile ilki kadar etkili.
iki yüz kırk beş, beş yüz altı, sekiz yüz doksan,
Glade On and On ferahlığını her an her yerde hissedin. Glade On and On parfümatik, gözle görünen ferahlık.
iki bin üç.
Glade evinizin havasını değiştiriyor.
Dünyada en çok istediğin şey nedir diye sorarlardı. Ben de dünyayı dolaşmak derdim. Sonra boş verdim bir anda her şeyi. Koştum gittim havaalanına, bavul falan da almadan. İlk uçak nereye? Tamam harika. Tam on sekiz saat uçtum. Eminim pilot benden daha fazla uyumuştur. Ne kadar uzak o kadar iyi. Sonunda indik. Hadi otele çek dostum. Dur dur burası iyiymiş. Oo, fazla iyiymiş. O zaman neresi? Kesin burası. Cumartesi gecesi ateşi. Bugün günlerden neydi ya da gecelerden? Takma kafaya dedi. Doğru söze ne denir? Hoşça kal güzelim. Seni tanımak bir zevkti. Sonraki durak neresi? Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Onlar da bilmiyor. Boş ver, takma. Bilmemenin keyfini çıkar. Bunu yapabilir misin?
Benzersiz kalitede bir pedle tanışacaksınız. My Lady. Sıvının yüzeye çıkmasını engelleyen petek doku, süper emici taneciklerle sıvıyı jel haline getiren emici tabaka, nem oluşumunu önleyen mikro gözenekler. My Lady. Varlığını değil, güvenini hissedin.
Kötü kokulardan bıktım.
Birçok şey denedim, işe yaramıyor.
Sonunda aradığımı buldum.
Yeni Aust çok farklı.
Çok etkili.
Birçok oda spreyi kötü kokuları sadece maskeler. Aust ise özel formülüyle kötü koku moleküllerini içine alarak etkisiz hale getirir.
Tertemiz kokuyor.
Aust harika.
Aust. Kötü kokuları Aust'layın.
Benzersiz kalitede bir pedle tanışacaksınız. My Lady. Varlığını değil, güvenini hissedin.